Herkese selamlar. Kaydedin bir yere, lazım olabilir. Şimdi size Opel Insignia'nın veya Astra'nın, yani Opel serilerinin yağ bakımını nasıl sıfırlıyorsunuz ekranda onu göstereceğim. Bu arabanın filtreler ve yağı değiştirildi ama dışarıda değiştirdikleri için bakım sayfasını sıfırlamayı unutmuş arkadaşlar. Şimdi benim internetten bildiğim kadarıyla bir yöntem var, onu deneyeceğim. Başarılı olacak mıyız olmayacak mıyız burada göreceğiz. Hep beraber. Yani internetteki bilgiye göre kontak anahtarını bir kere basıyorsun, ayağında freni basıp çekiyorsun. Ondan sonra sıfırlama işlemine başlayabiliyorsun diyorlar. Hemen deneyeceğiz arkadaşlar, bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi motor yağ şeyini sıfırlayın diyor. Bilgiye girdim. Şöyle. Gezi B'de olduğu için olmayacak. Bunu <clears throat> kalan yağ ömrüne getiriyorsunuz. Sağ tuşa basıp sıfırla diyorsunuz. Evet, oldu. <laughs> Gördünüz. Araba şu anda yağ ömrünü sıfırladı. Yeni değiştiği için yağımız yeni. Hemen şöyle kendime çevireyim. Arkadaşlar şimdi arabalar bakıma gittiğinde yağ bakımı yapıldıktan sonra uyarı arabanın kendisi tarafından sıfırlanmıyor. Yani siz işte yağ ömrünüz yaklaştığında araba size bir uyarı verir. Lütfen bakıma götürün vesaire diye. Siz arabayı bakıma götürürsünüz. Bakımı yapılır ve arabanız size teslim edildiğinde yağ uyarı ekranını almazsınız. Ama onu yapan ustanın kendisidir. Yani servisin veya ustanın kendisidir. Bu aracı dışarıda bir ustaya bakıma götürdüler. Filtreler değişti, yağ değişti. Ama usta sayacı sıfırlamayı bilmediği için bu şekilde arabayı teslim etmiş. Araba yaklaşık bir aydır da bu şekilde uyarı veriyordu. Ben de hani nasıl yaparız, nasıl ederiz, ben kendim bulabilirim diye düşündüm. İnternetten biraz baktım. Gayet kolay bir sistemmiş. Az önce size gösterdiğim gibi. Yani bunun için kalkıp servise götürmenize, ustaya götürmenize ve hele hele bunun için bir para vermenize gerek yok. Bu da bir bilgi olsun size. Kaydedin kenara, lazım olur ileride. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olurlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın.